Tekrar herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başta da görmüş olduğunuz gibi Porsche Müzesi'ne geldik. Daha önce Sinsheim Teknik Müzesi'nde bulunan askeri araçlar, tanklar, panzerler, helikopterler, savaş uçakları, bunları sizlere göstermiştim. Şimdi ise yine Stuttgart'ta bulunan Porsche Müzesi'ne geldik. Şöyle göstereyim. Bunlar giriş biletlerimiz. Kişi başı 10 euro. Eğer garaja park ederseniz de 4 euro da araba ücreti var. Yani iki kişi için 24 euro verdik girişler için. Porsche Müzesi gerçekten de çok güzel, şahane bir yere benziyor. Daha önce BMW'yi de gezdik, Mercedes'i de gezdik. Şimdi ise Porsche'ye geldik. Tabii ki geldik. Demiş olduğum gibi Mercedes ve BMW Müzesi'nde kanalımda bulabilirsiniz. Bu tür videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın diyorum. Ve girişte bizi çok güzel arabalar karşılıyor. Hemen şöyle başlayalım o zaman. Merdivenlerden çıkar çıkmaz girişte bizi şu tahtadan, metalden yapılmış bir araba karşılıyor. Bu neymiş? Eger Lohner C2 Python diyor buna sevgili dostlar. Yani güzel bir şeye benziyor. Yapım yılı 1898. Bu görmüş oldunuz. Buradakiler 1950'ler burada sergileniyor. Bu Porsche 550A Spider 911 diyor. Çok güzel duruyor gerçekten de, mükemmel. Bakar mısınız? Çok iyi. 1950. Bunlar mesela Porsche 356 Coupe Ferdinand diyor. 14 silindir Boxer <laughs> 1 litre şu araç. Buradaki Porsche 356 American Roadster 1952 model 4 silindir Boxer 1.5. Bu da çok güzelmiş. Bak buradaki güzel bir yarış arabasına benziyor. Neymiş buradaki Porsche 9802 Spider 1969 modelmiş bu. 8 silindir 3.0 motor 350 beygir gücünde. Tarihi falan orada yazıyor. Şampiyonluğu falan varmış. Dünya şampiyonluğu. Öyle yazıyor. Evet. Arkadan görünüşü de bu şekilde çok güzel. Bak buradakiler de çok gerçekten de güzel duruyor. Buradaki Porsche 917 1969 model 12 silindir 5.0 motor hacmine sahip.
Söylemiştik 580 beygir. Vay be. Çok güzel. Çok yakın. Yani yere falan yakın. İçi de güzel ha. Bakar mısınız? İçinde mükemmel. Yine burada birbirine güzel yarış arabaları var. Porsche 917 LH 1970 model. Buradaki 1971 model. Çok güzelmiş. Rengi de çok güzel. Kendi de çok güzel. Porsche 914 S 1969 model. 8 silindir 3.0. Rengi çok güzel. Gerçekten de bayıldım rengine. Üstelik kabrio. Buradaki ise Volkswagen'den bir tane araba var. <laughs> Biliyorsunuz zaten aynı firma. Volkswagen Tip 2. Ve bu yangın söndürme aracıymış, itfaiye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1972 model ve 4 silindir. Ve burada ise bir tane 911 Carrera var. Polis arabası üzerinde görüyorsunuz zaten. Bu 1996 model 6 silindir 3.6 bir motora sahip bir Porsche. <laughs> Yalnız çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Mükemmel. Çok iyi. Burada ise 911 Carrera var. Yani değişik bir tasarım var. Bunlar acaba kaplama mı? Kaplamaya benzemiyor ya. Direkt el işçiliği galiba. Neymiş? 1998 6 silindir 3.3 motora sahip Carrera. Güzel, çok güzel gerçekten de. Mükemmel duruyor. Abi arabayı görüyor musunuz? İşte araba burada. Porsche Carrera GT. Çok güzel. Bu 10 silindir 6 motora sahip ve manuel. Yani bakar mısınız? Abi bunu 2 milyon dolara yakına 2 milyon dolara yakına sattı yani. Çok özel bir makine. Gerçekten de çok çok özel bir makine. Şöyle görüyorsunuz zaten. 2006 model 10 silindir. Vay vay vay. Abi çok iyi ya. Gerçekten de çok güzel, egzozlara bakar mısınız? Mükemmel mükemmel, vallahi mükemmel.
Evet sevgili dostlar, böyle bir makine görmüş müydünüz bilmiyorum ama şu makineye bakar mısınız? Mükemmel ötesi bir makine. Porsche 911 GT1. Bu sokak versiyonuymuş. Yarış arabasının sokak versiyonuymuş. Yani caddeye çıkabilme izni varmış bunun. Düşünebiliyor musun? Böyle bir makineyle dışarıya çıkıyorsun. Yani görebildiğiniz her yer karbon. Buradaki detaylara kadar her yer karbon. Yani kanatlar, yan çıtalar, her şey karbon. Spoiler dahi. Bakar mısınız? Şimdi bilgilerini okuyacağım size. Bakın içine kadar her taraf karbon abi. Bakın ya, çok iyi. Mükemmel. Soracak olursanız nedir diye. 911 GT1 98 1998 model 6 silindir 3.2 motora sahip 544 beygir gücünde bir canavar. Gerçekten de çok iyi. Burada GT2 var. Gerçekten de bu da çok güzel. Yani 911 2009 model buradaki. Güzel. Ve tabii ki GT Dry olmazsa olmazımız. Rengi çok güzel. Mavi değil mi şimdi? Bakın renk değişiyor. Renk değişiyor ya. Üzerinde eflatun gibi bir şey oluyor. Harbi çok güzel. Jantlar manyak. Jantlar da çok güzel. 2013 model 6 silindir. 475 beygir gücündeki bu makine. Bakar mısınız abi? Siz olsanız hangisini alırdınız bu üçünden? Öyle bir şansınız olsaydı. Bak bu da çok güzel. Rengi gerçekten de harika. GT3 RS bir de 2015 model abi. Of. Çok güzel abi, bana bunu versinler ya. Yemin ediyorum bana bunu versinler ya. Porsche Porsche bana bunu verin ya. Of çok iyi. Mükemmel. <laughs> Bu da GT4. Tabi bu da olabilir ya. <laughs> Tabi bu da olabilir diyorum ya. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ve abi burada görmüş olduklarınız da 2010 yılında üretilme. Burada da fabrikadan bir görüntü var. Montaj esnasında falan bakarsanız geç kaldık. <laughs> Evet. Logo nasıl yapıştırılıyor oraya, of. Çok iyi. Evet. Makineye bakar mısınız? Çok iyi bir makine ya. Abi bu ne? Egzoz çıkışları falan. Yanda şöyle görmüş olduğunuz gibi. 918 RSR 2011 model 6, 8 silindir 3.4 motor ve 563 beygir gücünde. Bu makine çok iyi.
Of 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 of. Bak oradan böyle dolandık, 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 yukarı doğru geldik. Çok güzelmiş. <laughs> Hoşuma gitti ya. Harbiden de devam edelim. Abicim şimdi burada Porsche 904 var. Carrera GTS 1963 modele ait. O yıldan kalan bir araba. Ama hala yeni arabalardan daha güzel ve seksi duruyor değil mi? Haksız mıyım? Şunun tatlılığına, güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tarihçesi falan var burada. Resimler. Aa, güvenlik arabası Porsche Safety Car. Bu da çok güzelmiş. Gerçekten de Porsche 918 Spider. Buradakinin üretim yılı yazmıyor bak. Bakın yazmamışlar. Üretim yılı yazmamışlar. Nedeni bilmiyorum. Bunun üretim yılını yazmamışlar ama gerçekten de çok seksi duruyor. Burada simülatör var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çocuklar simülatör yapıyor ama sıra var ya. Sıra olmasa ben de belki. Aa, şuradaki Porsche'nin içine girebiliyor muyuz? Hadi gidelim, içine girelim. 911 Carrera 4S 2021 model, 6 silindir, bir turbo, Boxer bir turbo, 3.0. İçine gireyim. Çocuklar içine giriyor. İçine gireyim dedim de şuradakiler peşini bırakmıyor ki. Çekin gidin lan. Neyse. Şuradan bakalım. Şöyle şey. Arkaya zaten kimse oturamaz. Yani. Bunu da burada görmüşken <laughs> şöyle bir göstereyim ufacık. Ne yapayım? Çocuklar, gençler. Aa, camlar çok güzel ya. Vallahi harika. Yeşil böyle, tam böyle fıstığı yeşil. Evet, içine dalıyorum. Dalamıyoruz. Dalamıyoruz arkadaşlar çünkü gelen giden buraya giriyor arkadaş. Bayan benden sonra geldi ama bayan olduğu için sesim çıkmadı. Girsin.
Scheiße. Bu yol var ya, bu yol arkadaşlar. Yemin ediyorum çok saçma bir yol yapmışlar. Nasıl bir şey yapmışlar ben de anlamıyorum. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz. Dönüyoruz. Dönüyoruz da dönüyoruz. Oo! Şeyin içinde, yuvarlak adanın içine ışık koymuşlar. Bu Porsche'nin ulan var ya. Sizin ne valla. Top hele top. Bilmiyorum valla nasıl nereye gideceğimi ben de. İnşallah doğru çıkmışımdır. Evet doğru. <laughs> Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi Porsche solumuzda kaldı. Böylelikle Porsche Müzesi'nde gezmiş olduk. Kanalımızda Porsche Müzesi'nde eklemiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi Porsche'nin biraz geçmişine, geleceğine götürmek istedim. Buraya geldik, Stuttgart'a gelmişken de tabii ki burayı çekmesek olmazdı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür müze gezilerinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Biliyorsunuz bunlar önemli şeyler sevgili dostlar. Sizlerden gelen like'lar, yorumlar çok önemli. Bize motivasyon veriyor ve kanalın büyümesi açısından da bunlar önemli şeyler. Lütfen bunu eksik etmeyin. Şu anda bir like atın, bir yorum yapın. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan sizlere veda etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Ciao ciao. Bye bye.
In 600 Meter auf B10 fahren.